Cumhuriyet Halk Partisi Samsun Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Cevat Öncü seçimin ardından basın toplantısı düzenledi.
Anket manipülasyonları olunca biz de dedik ki ya bu doğru değil, buna itirazımız var. Bunun doğru olduğunu iddia ediyorsanız gelin müşterek anlaşacağımız daha güvenilir anket firmalarına anket yaptıralım. İddianız buysa, eğer dediğiniz gibi ise ben yarıştan çekilebilirim. Değilse siz çekilecek misiniz? Gelin bunları da televizyonda tartışalım dedim. Bunlar da karşılık bulmadı. Seçim kampanyasının ilk iki ayı gayet seviyeli, herkesin kendini anlatmaya çalıştığı bir süreçle yürüdü. Ben de rakiplerime hep kıymetli rakiplerim diye hitap ettim. Ta ki son ayda yapılan dezenformasyon ve bu sipariş anketler, yalanlamalar, iftiralar, gerçek dışı söylemlere kadar. Sonra ben yine adaylara kıymetli rakiplerim diye hitap etmeye devam ettim. Biri hariç, onu kenara bıraktım. O kendini biliyor, siz de biliyorsunuz. Çünkü etik kurallar çerçevesinde bir kampanya yürütmemeye başladı. Ama şunun iç huzuru içerisindeyim. Yani yapılabilecek olan kampanyayı geriye dönüp baktığımda keşke diyeceğim çok şey yok. Bir şey var, o sahte çakma anket operasyonu bizden bir şey götürdü. Ona vaktinde bir reaksiyon veremedik. Her partinin aday göstermek, her adayın insanın aday olmak gibi hakkı, şansı var. Ama kampanyayı kendi nezaket kuralları içerisinde götürmek gerekiyordu. Yani onu yapmadılar. O konuda kırgınım, küskünüm. Böyle rakipler birbiriyle siyaseten yarışır, eleştirir. Ama bunun dozu, ölçüsü olmalı. Seçimden seçime Samsun'a gelip de ondan sonra kaybolup bir dahaki seçim gene gelip birkaç puan fazla alabilmek için kural dışı yumruk atmak diyorum ben buna yani. Ben bu tarafındayla bu rakibimi affetmiyorum. Affetmiyorum da ne yapıyorum? Gönül koyuyorum yani. Ve Samsunlulara şikayet ediyorum. Göz göre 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 ben söyledim, kaybettirmeye oynuyorsunuz. Kendi oyunuzu isteyebilirsiniz, alabilirsiniz ama aslı olmayan eylem ve söylemlerle, aslı olmayan anketlerle yaptığınız algı operasyonuyla bunu yapmak doğru değildi. Ama 27 beklediğim bir oy oranı gerçekten değildi. Seçim günü de yapılanlar, yapılamayanlar, son günlerdeki eksikler, gedikler de bunda bir miktar rol olmuş olabilir. Bu tesellimiz, görevini yapmış olmanın iç huzurunun yanında üzüldüğüm, burulduğum konu da şudur. Türkiye'de çok il, pek çok il değişim demişken İtiraz etmişken, yerel yönetimleri değiştirmişken biz 19 Mayıs şehri Samsun'da bunu başaramamış olduk. Büyükşehir Belediye Başkanımız başta olmak üzere göreve seçilen ilçe belediye başkanlarımıza, meclis üyelerimize, muhtarlarımıza başarı diliyorum. Ben dün Halit Bey'i de aradım, kutladım. 31 Mart'a kadar benim kıymetli rakibimdiniz. Bundan sonra Sayın Başkansınız, başarılar diliyorum Samsun adına dedim. Bundan sonraki süreci de takip edeceğiz. Biz Samsun için düşünmeye, Samsun için üretmeye, Samsun için çabalamaya devam edeceğiz. Yani